Of ya, canım çok kötü çikolata istedi. Şu Ataberk şişkosuna bak nasıl yiyor çikolatayı. Annem bana hiç para vermiyor ki, yanında hiç para yok ya. Bıktım artık hep aynı yemekleri yemekten. Acaba kantinciye gidip yarım parasını vereceğim desem bana çikolata verir mi? Ataberk'e bak nasıl yiyor. Yanımda da hiç para yok ya. Neyse bir soyayım bakayım. Bu nasıl sıcak ya, yemin ederim çok kötü susadım. Yanımda da 50 kuruş para kaldı. Bu para nasıl bitiyor ben de anlamıyorum. Yemin daha yanımda 10 lira vardı. Bütün para gitmiş. Yok, bir anda yok oluyor bu para, anlamıyorum yani. Su ne kadardı? 75 kuruş muydu, 1 lira mıydı? Şimdi ben 25 kuruşunu yarım versem desem kantinci kabul eder mi acaba? Abi selamünaleyküm, sular ne kadardı? 1,5 lira kardeşim benim. Ulan 50 kuruş para var yanımda. Şimdi 1 lirayı yarım versem desem olur mu acaba? Neyse bir sorayım. Abi yanımda 50 kuruş para kalmış da 1 lirayı ben sana yarım veririm. Yani bir alabilir miyim suya? Gerçekten çok susadım. Burası bakkal mı kardeşim? Veresiye vermiyoruz. Bir suyun lafını yaptım be abicim. Boğazımız kuru dedik. Bedava versene almıyorum artık. Gençler bir şey değil mi? Okulun arkada bir tane bakkal var. Mavi bakkal biliyorsunuz değil mi? Sular orada 25 kuruş. Buradan almayın daha. Bakın şu meyve suları görüyorsunuz değil mi? Örümcek ağı tutmuş. Örümcek ağı. Gidin dışarıdan alın. Buradan al. Ulan bir suyun lafını yaptım be. Püh, daha alışveriş falan yapmıyorum senden. Oha oğlum, bu kantin niye bu kadar pahalı olmuş lan? Ulan bir bisküvi alacağız alt üstü. 3 lira yapmışlar bisküviyi. Ulan çayın yanında yiyeceğiz, çaydan pahalı. Abi selamünaleyküm, şu sular ne kadar ya? Ufak minik aynen şu kadar boyla var ya. O sular ne kadar? 2 lira kardeşim benim. Bir şey diyeceğim. Duyamadım da. 2 lira bir tane daha üstüne koy, 2 liradan bahsediyorsunuz. Şu minik sular. Şu ufak pet şişe. Abi gel sen bana 2 lira ver, ben sana suyun kaynağını getireyim. Hani şu büyük sular var ya, onlar bile 1,5 lira. Hatta bak yanımda getirdim ben. Bir sorayım dedim sana hatta. Dur şöyle göstereyim ben sana bak. Şu sular var ya bak, şu sular. Şu sular bile 1,5 lira be abicim. 2 lira olur mu o su? Yapmayın böyle şeyler, yemin ederim adam kandırıyorsunuz.